Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle V S, V S videomu paylaşacağım. Bir de T D M taktiklerimi paylaşacağım. Kusura bakmayın, bir sıfır önde başladım. Özür dilerim. Kaydı erk birazcık geç açtım. Arkadaşlar, kesinlikle rakibe rushlamayın. Rakibi en iyi olduğunuz yere çekmeye çalışın her zaman. Ben benden size bir tavsiye yani. Gördüm. Arkadaşlar, zıplama fake'i falan da göstereceğim size. Bildiğim taktikleri göstereceğim dedim. Göstereceğim. Gördüm adamı. Şuradan gelecek. Tamam, birazcık hasar yedi. Çok az yedi ama. Arkadaşlar, burada şu aralardan vuruş yok. Ama şey, normal gerçek T D M'de oluyor. WoW olmayan oda kurulan T D M var ya. Onda oluyor. O yüzden çok gerçekçi yapmamışlar. Bakın, zıplama fake'i vereceğim. Dur, olmadı. Bakın arkadaşlar, zıpla, zıplama fake'i şöyle bir şey. Adam sizi buradan gelecek sanıyor ama siz buraya gidiyormuş gibi yapıp böyle zıplayıp adamı vurabilirsiniz. Yani çok güzel bir taktik. Adam arkamdaymış. Vurdum. Kolay ya, adam botmuş. Kolay oyuncu. Gördüm. Pref bir. Aa, burada değilmiş. Nerede o? Pref atacağım. Aa, gördüm. Şöyle bir pref. Olmadı. Yemedi. Kimse pref'e kafa atmıyor ya. Pref'e kafa atsalar var ya, üf, mükemmel olacak. Bak, pref açıyorum. Adam kafa atmıyor. Canım bir. Çok güzel hasar attı adam bana. Ama kaskıma hiç hasar yememişim. Adam hep yeleğime çalışıyor. Hep body, hep body. Hep body çalışıyor adam. Bodyci. Dur, yakından vuralım. Ama yeleğim yok. Yeleğimin canı altı.
Yeleğim gitti. Hayır. Ya yanlışlıkla oraya çıktım ya. Ya abi şuna şöyle ya, bilerek çıkıyor var ya oyun. Çok gıcık oluyorum oraya. Neyse yedi bir. yedi sıfır atmaya çalışacaktım ya. Ben yedi sıfır diyorum. yirmiye sıfır atmaya çalışacaktım. Pref. Gördünüz mü? Zıplama fake'i verdim. Bak adama şuradan gidecekmiş gibi yaptım. Şuradan şöyle bir zıpladım. Adam zaten öldü. Oo, yedi ay kaç sekiz iki. Burnum çok akıyor ya. Gördüm. Sıkıntı yok. Yeniyoruz. Şöyle bir noskop deneyeceğim de. Nos yok. Of, güzel noskop.
Bunu gezmesinden, yemesinden, içmesinden eksik.
Noskop demek dürbünsüz vurmak demek arkadaşlar, bilmeyenler için. Bu rakip de çok kötü oynuyor ya. Bana birazcık iyi oyuncu lazım. Baksana tava falan deniyor. Terbiyesiz. Ben sana bir tavayı atayım dur. Kafana şöyle bir tava. Aa! Çok kötü.
Ya işte.
Hayır, şarjım çok az. Dur şarja takacağım. Taktım. Hemen taktım. Oo, adam gitgide iyileşti ha. Ona beş.
Eşini bir biliyor. Ya sen niye konuşmuyor diyor. Yok konuşmuyor.
Arkadaşlar adamdan açı aramaya çalışıyorum. Her zaman adamın açısını bulun.
Diyor,
En iyi açıdan vurmaya çalışın adamları her zaman. Nerede o, göremedim şu an hiç.
vermiyordu, onunkileri gelince bakıverdi.
Gördüm. Gördüm diyorum, sesini duydum.
Gördünüz mü? Bak. Buradan böyle yaptım. Buraya zıpladım direkt.
Tavuk
Taktik arkadaşlar. Taktik. Hepsi taktik.
He? Şimdi
Gördünüz mü? <laughs> Yine zıplama fake'i verdim.
bir de Yakup'un yanında iyi veriyor ya, Abdüşan'madır gel gitmesi iyi veriyor.
Bak bak tava deniyor bak. Dur gel. Gel sen buraya gel. Gel.
Babam varken kaç kere dedi.
Al bakayım. Al şunu. Ye.
Alıverin de
Öl. Oy, tava yedi. Bot bot bot.
ya
Bir de bana tava deniyor terbiyesiz. Ben ona bir tava attım, gördü gününü. <laughs> Kaskeleğim yok, o yüzden kendimi patlatacağım.
baktı ya sanki.
Bir de tavaya geliyor ya.
Böyle aralanmadı.
<laughs> Gördüm.
Dedi
Bak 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 bak. Tava fırlatıyor.
bunlara yardım falan gitti ya.
<laughs> Bak ben sana nasıl tava fırlatacağım, iyi izle kardeşim.
Ha, ben şeyi koydum
Gördün mü? En azından seninkinden iyi denedim.
İyi davransa her şeyi böyle aldı da.
Gerizekalı kendini patlat. Ben patlattım ya. O yüzden patlattı. Kas kalmış bir de. <laughs> Enayi.
Hep elden alayım diyor. Hiç beğenmedim elden
Bak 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 kendini patlatacak yine. Bak ne yapıyor bak. Bak bak bak. Bak şuna bak. Bak. Kendini de patlatamıyor Allah'ım. Ya böyle bot olmaz olsun. Neyse bitiyor, çok az kaldı. Bir dakika kaldı. Oyun sen bana bu botu niye verdin? dokuz fark attım. Bak şimdi on fark atacağım. on fark attım. on beşe beş ya. on beşe beş. Düşünebiliyor musun? Çıktı kesin. Çıktı. Neyse bitireyim bari yirmiye beş. Tamam yirmiye beş.
Adama on beş fark attık ya. Ama bottu. Bot olmasa. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın kesinlikle. Bay bay.